İyi akşamlar tekrar.
Salih Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Galatasaray Üniversitesi ödül törenindeyiz. En iyi erkek oyuncu, tiyatrodaki en iyi erkek oyuncu ödülünü alacaksınız.
Evet. Evet. <laughs>
Neler söyleyeceksiniz?
Valla eee epey de tiyatro ödülü almıyordum <laughs> bir kere. O yüzden ekstra heyecanlıyım. Çünkü e, hani benim e, çıkış yerim e, tiyatro. O yüzden ekstra bir mutluluğum var. Bir de Galatasaray Üniversitesi'ne alıyor olmak ki yani bu galiba üniversiteler arasındaki en prestijli ödüllerden de bir tanesi. O da ekstra bir heyecan ve böyle gurur kaynağı.
iki bin yirmi dört yılıyla başladı aslında. Geçen sene de birçok ödül aldınız. Bugün bu sene de ödüller devam ediyor.
Evet. Devam ediyor.
Evet, müthiş bir prime dönemi de yaşıyorsunuz diyebiliriz.
<laughs> Ya estağfurullah, sağ olun.
Bununla ilgili
Ee, şey yani geçen seneki zaten yaptığımız artık oyunlardan e, ötürü e, alıyoruz bu, bu sene yani ödülü. Ee, bakalım tam hızla devam ediyoruz. Şu an artık üçüncü tiyatro oyunu var bu sezon. Çıkacak şimdi yenisi Nisan ayında. Ee, valla güzel gidiyor işte. Diyecek bir şey yok.
şeyi merak ediyorum. Buradan ödül aldığınızı paylaştığınızda Özge Özpirinçci'nin yorumu ne olacak acaba?
<laughs> O hiçbir şey, o ne yapacağı hiç belli olmaz. <laughs> Yine bir telefon çalar. Aşkım ben böyle dedim, kusura bakma ama. <laughs>
Evet, diziyi de hayırlı olsun diyelim aslında sekizinci bölüm ama onunla ilgili neler söyleyeceksiniz Ezgi Mola'yla birlikte?
Teşekkürler. Aynen. Valla şimdi Ezgi'liyiz. Ben de e, diziye biraz nasıl diyeyim e, geç dahil oldum diyeceğim ama şöyle söyleyeyim yani kayıptım, e, yeni bulundum. E, son üç haftadır falan aşırı yoğun bir şekilde çalışıyoruz ama set çok keyifli gidiyor. Çekimler çok e, güzel gidiyor. E, bence şey de bir hikaye yani epeydir böyle polisiye bir hikaye ve nasıl denir biraz çetrefilli bir örgüsü var. E, o yüzden hani televizyonda olmaktan mutlu olduğum işlerden bir tanesi oldu.
Harika. Sercan Bey.
Efendim tiyatroyu da soralım. Herkes bir söz söylemiştiniz. Herkes tiyatro yapmamalı demiştiniz. O gün evet.
Ha bir zamanda evet. <laughs>
<laughs> O günden sonra tepkiler ne oldu onu da soralım aslında. Oyuncu arkadaşlarınızdan bir tepki de geldi mi?
Ee, ya yok canım, kimseden gelmedi yani sonuçta herkes yapmamalı. Ee, ke- onu o yüzden söylüyorum, kendine güvenen yapmalı yani kendini hazır hisseden yapmalı bunu çünkü e, sahnedesin ve her şey canlı ve doğal olarak hemen geliyoruz.
Salih Bey, Salih Bey, sizi almamız gerekiyor ama.
Ve doğal olarak aslında başka bir disiplin gerektiriyor. Ee, o disipline hazır olan insanlar için tiyatro.
Peki o zaman efendim çok
Ben
Teşekkür ediyorum.
teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
geçiyorum, kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Hoşça kalın.